Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, bugün yine borsada düşüş eğilimli bir piyasa izledik. 5000'in üzerinde kalmak için resmen borsamız direniyor. Ve bugün de yine 5000'in üzerinde kaldı ama düne göre, yani cuma gününe göre daha aşağılara çekildiğini gördük. Hisse bazlı baktığımızda birçok hissenin düştüğünü gördük. Fakat bazı hisselerinde yine tavan yaptığını gördük. Borsada volatilite, yani hareketlilik uzun bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Ben her zaman düşeni toplamaktan yanayım. İmkanım oldukça dostlar. Onun dışında da zararda olmuş olduğum hisselerimde de beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü şirketlerin geleceğine yatırım yapıyoruz dostlar. Yani bir şirketi ele alıyoruz ve bununla ilgili gerekli araştırmaları yaptıktan sonra, faaliyet raporlarına, yatırımlarına baktıktan sonra ekonomik piyasaların, ekonominin ne durumda olduğunu değerlendirdikten sonra yatırım kararı veriyoruz ve şirketlere ortak oluyoruz dostlar. Hani borsa bize bu imkanı sunuyor. Ama bazı kardeşlerimiz, bazı dostlarımız ise araştırma yapmak yerine sosyal medyada işte benim gibi yayın yapan ya da farklı kişiler de olabilir, fark etmez. Bu tip kişilerin araştırıp yorumladığı şeylere göre, analizlere göre, yorumlara göre daha doğrusu yatırım kararı veriyor. Daha sonradan da şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Eğer ki bu yorumlanan hisselerde yükseliş, ciddi anlamda karlılık devam ederse bu yorumu yapan, analizi yapan kişi alkışlanıyor. Ama tam tersi bir durum yaşanırsa, düşüşler yaşanırsa, şimdi biliyorsunuz ki 2023 yılına girdiğimizden beri borsada da bir düşüş seyrediyor ki anlamsız bir şekilde hani hisselerin karlılıkları iyi seviyede olmasına rağmen düşüşler izliyoruz. Bu süreçte de tüm hisseler düşüyor aslında ama genelde işte siz söylediniz aldık, işte siz söyledikten sonra aldım, hep düştü gibi yorumlar görüyorum. Dostlar, belki ben bir şeyleri yanlış öngörüyor olabilirim. O sebeple burada kendi bilgilerim doğrultusunda yorumlama yapıyorum ama sizin araştırma yapmanız gerekiyor. Yatırım kararı vermeden önce bir hisseye derinlemesine bakmanız gerekiyor. Burada bazen yorumlarda diyorlar hocam işte Herkesin aklı fikri var. Zaten yatırım kararını kendileri verebilirler. İşte siz burada sadece yorumluyorsunuz diyenler de var. Siz söylediniz, ben aldım, zarardayım diyenler de var. Ama borsada şunu unutmayalım ki bir şirketin geleceğine yatırım yaparız. Yani beklentileri satın alırız. Gerçekleştiğinde de satarız, yani çıkarız, karımızı alırız. Başka hisselere geçeriz. Hiçbir hisse senedine böyle aşkla bağlanmayız. Onda hikaye bitmiştir ama yani çok fazla hisse senedi var ve hikayeleri çok iyi olan, devam eden, hiç bitmeyen ya da hikayesi bitmiş ama yeni bir hikaye yazan şirketler var. Bunları işte analiz edip araştırıp bulduktan sonra şirketlerin geleceğine yatırım yaparız. Niye geleceğine diye vurguluyorum dostlar? Çünkü çok sabırsızız. Gerçekten de hani borsada bir miktar yatırım yani yapıyoruz. Yani küçük bir meblağ, büyük bir meblağ çok önemli değil. Ama bir miktar yatırım yapıyoruz ve bu yatırımımızın hemen böyle oluşmasını bekliyoruz. Hemen hani olmasını, bir an önce hani oradan ciddi para kazanmayı bekliyoruz. Tohumu bile öncelikle toprağın altına hani eşersiniz, kazarsınız, ekersiniz. Daha sonradan filiz verir. İşte sularsınız, bakarsınız, ilgilenirsiniz. Daha sonradan sizlere meyve, sebzeye dönüşür. Bir emek gerektirir, yani zaman gerektirir, uğraş gerektirir, emek gerektirir, araştırma yapmak gerekir. Gözlerimiz patlayana kadar faaliyet raporlarını okuyup o şirketin gelecekte nerede olabileceğini araştırmamız gerekir. Mesela borsada da hani balıklama atlamamamız gerekiyor. Daha sonra hani suçlayacak insan çok. Ben de X kişisini izleyebilirim. İşte siz söylediniz, ben aldım diyebilirim. Bunları da diyebilirsiniz. Sıkıntı yok ama ben hani bunları demenizden ziyade kendinizin hani almış olduğunuz hisselere güvenmenizi, sabırla beklemenizi, o emek dediğimiz şeyi vermenizi, zamanınızı harcamanızı, hisseyle ilgili gerekli haberleri, işte yatırımlarından haberdar olmanızı, yatırım yaptığınız zaman bir hisse senedinde ekranda kar da görseniz, zarar da görseniz hissenize güvenmenizi istiyorum dostlar. Hani bunu ben söylediğim için almışsınız ya da kendiniz almışsınız fark etmez. Her iki şekilde de mutlaka almış olduğunuz hisseye güvenmeniz gerekiyor. Doğru hisseleri bulmanız, onlara yatırım yapmanız gerekiyor. Şu anda borsada benim söylediğim hisse de düşer. X başka birisinin söylediği hisse de düşer. Ya da yarın tavan da olabilir, taban da olabilir. Bu durumlar değişebilir.
Ama siz eğer ki bu hisse senedini benden duydunuz ya da başka birisinden duydunuz, gerekli araştırmanızı yaptıktan sonra bu hissede geleceğe dair hani böyle beklentileriniz varsa, hani o şirketin neler yapıp nerelere geleceğini anlattıkları şirketlerin faaliyet raporlarını okumuşsanız, işte belli hedefler koymuşlar, bu hedefleri nasıl gerçekleştireceklerini anlatmışlar ya şirketler, çoğu bunu yapıyor. Bunları inceledikten sonra o hisse senedine güvenirsiniz dostlar. Ekran karşısında sürekli durmak da yanlış. Hele böyle süreçlerde her gün baktığınızda o hissedeki zararınız bir tık bir tık büyüyecektir. Çünkü bir yukarı bir aşağı ciddi dalgalanmalar yaşanıyor. Şirketler hani incelediğiniz zaman sürekli gözünüz üzerinizde olduğu zaman psikolojinizi bozabilir. Anlam veremeyebilirsiniz. Neden düştüğünü anlamayabilirsiniz. İşte bunlardan korunmak için tabii ki de gün içerisinde borsaya bakmak gerekir. Hani ne olmuş, ne bitmiş. Sabah bir bakarsınız, öğleden sonra bir bakarsınız. Daha sonra akşama doğru nasıl kapatıyor, endeks ne durumda bakarsınız, ayrı bir mesele. Ama sürekli işte her 5 dakikada bir, 10 dakikada bir, yarım saatte bir, hani sürekli ekrana bakıp bakıp orada moralinizi bozmanıza gerek yok. Eğer yatırımlarınıza sahip çıkıyorsanız, yatırım yaptığınız hisselere güveniyorsanız, alttan da toplama imkanınız varsa böyle zamanlar işte toplama zamanlarıdır, güzel zamanlardır. Yani yatırımcıya fırsat veren zamanlardır aslında. Ne kadar bekleyeceğimizi bilemeyiz belki ama sıkıntı yok. Sonuçta beklediğimiz zaman hisselerin bizlere ciddi karlar yazacağını bilebiliriz. Bunları hani geçmişi irdeleyerek de görebilirsiniz. Örnekleri de çok fazla. İşte borsada yaşadıklarını, nasıl hani ciddi paralar kazandıklarını anlatan insanlar var. Bunlardan da feyz alabilirsiniz. Yine dünya çapında çok ciddi bu işe gönül vermiş, bütün servetini borsa üzerinden kazanmış çok iyi örnekler var. Bunların işte kitaplarının özetlerini dinleyebilirsiniz YouTube'da. Hani yatırım stratejilerini neler yapmışlar. O kişiler bile ciddi kayıplar yaşamış, nasıl yaşamışlar, işte bu durumları nasıl aşmışlar, şirketlerin daha sonradan yönetim kuruluna nasıl girmişler, işte o şirketlerin sahipleri olmuşlar belli bir zaman sonra. Bunları nasıl başarmışlar, nasıl kaybetmişler, nasıl kazanmışlar, bunları okuyabilirsiniz. Yine YouTube üzerinden dediğim gibi çok ciddi güzel yatırım kitapları var. Onların özetlerini yapmışlar adamlar. Hani en önemli püf noktalarını almışlar. İşte burada yatırımcılara hani anlatmışlar.
Motivasyon videoları izleyebilirsiniz. Zamanınızı böyle geçirebilirsiniz ama hep borsayla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışmak faydalıdır dostlar. Hani düşüşler olacaktır dostlar. Borsada hani neden mesela şimdi giriyoruz, örnek veriyorum, bir yatırım fonu alıyoruz. Örnek yani şu an kullandığınız işte diyelim ki Yapı Kredi kullanıyorsunuz ya da başka bir banka üzerinden işte yatırım hesabınız var. Bunun üzerinden hisse senedi alıp satıyorsunuz ya. Yatırım fonları kısmına girin örnek. Yatırım fonları kısmında çeşitli çeşitli fonlar göreceksiniz ya da Tefas'tan da bunlara bakabilirsiniz. Bazı mesela fon satın alacaksınız, mesela hisse senedi fonu 7 ile risklendiriliyor. Yani 1'den 7'ye kadar işte 7 en yüksek riskli grubun içerisine giriyor. Ya da altın biraz daha az hani riskli gruba giriyor. Ya da ne bileyim para piyasası daha az riskli gruba giriyor. Ama Amerikan teknoloji hisseleri en çok riskli gruba giriyor falan. Hani fonlarda bile bunu göreceksiniz. Borsada risk her zaman vardır. Hani düşüşler her zaman yaşanacaktır. Bunun mantığını kavrarsanız eğer ki piyasaya girerken zarar da edebileceğinizi, 10 gün, 20 gün, belki 1 ay, 2 ay zararda bekleme ihtimaliniz olduğunu da, hani hep kazanmayı düşünüyoruz ya, insanoğlu böyledir. Biraz da kaybedebilme ihtimalimiz olduğunu da değerlendirip her türlü riski alıp eğer ki bir piyasaya girersek risk eşittir kazançtır aslında. Ne kadar riskliyse o kadar da kazançlıdır aslında bu tip yatırımlar. İşte borsada bunlardan bir tanesi, bana göre dünyadaki en iyi yatırım aracı diyebilirim. Daha iyisi olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü ben neredeyse tüm yatırım araçlarının içerisinde varım dostlar bu arada. Hani altın, döviz, borsa, çeşitli Amerikan borsaları işte vesaire, aklınıza ne gelirse, arsa, her şey, yani bütün yatırımlarda varım. Ama bunların içerisinde çok kısa sürede bizlere ciddi ama çok ciddi kazandırabilecek bir tane yatırım aracı tanıyorum. Hani biliyorum, o da borsadır dostlar. Bu borsa İstanbul'da olabilir. Yurt dışı borsaları da olabilir, fark etmez. Ama doğru hisseleri doğru fiyatlardan, hani uygun fiyatlardan uçup gitmemiş hisseleri almışsanız bir sürede zararda bekleseniz bile hani bu mutlaka yükselecektir ve ciddi anlamda sabırlı olup bekleyebilirseniz çok ciddi karlar sizlere yazacaktır dostlar. Yine söylüyorum, tekrar hatırlatmak istiyorum.
Borsada biz şirketlerin geleceğine yatırım yaparız dostlar. Yani geleceğine bir yıl sonrasına yatırım yaparız. 2 yıl sonrasına yatırım yaparız. Daha sonra zamanı geldiğinde de o hisselerden çok güzel paralar kazanırız. Aldığımız karlarımızı alırız ya da tamamen hisseden çıkarsak daha büyük bir parayla yine başka fırsat veren uygun hisseleri buluruz. Onun da geleceğine yatırım yaparız. Dünden bugüne, bugünden yarına bir hafta içinde, bir ay içerisinde hani yatırım olmaz. Size bir şey kazandırmaz. Hani karda olsanız, satsanız bile çok küçük küçük kazançlar elde edebilirsiniz trade ederek. Ama uzun vadeli yatırımcı olursanız, o şirketlere ortak olursanız ve sabırla beklerseniz, doğru zamana kadar bekleyip yükselişlerde de hani satış pozisyonuna geçtiğinizde de mutlaka kademeli olarak satışlar yaparsanız, her zaman borsada bir stratejiniz olursa kazanırsınız dostlar. İnanın ben hani buradaki herkesin, zararda olan herkes için gerçekten çok üzülüyorum. Kendime bu kadar üzülmüyorum. Neden üzülmüyorum? Ben çünkü hani gerçekten dert etmiyorum. Hani sorun etmiyorum. Hani oradaki paraya ihtiyacım yok. Herhangi bir oradan hani paramı alıp bir kendime lüks bir araç almayı düşünmüyorum. Bir daire almayı düşünmüyorum ya da arsa almayı düşünmüyorum. Şu anda hani öyle bir aciliyetim yok. Yani bana lazım değil. O yüzden dolayı çok fazla kafama takmıyorum ama belki de burada gerçekten borsaya en tepelerden girmiş, kısa vadede hani kazançlar elde edebileceğini düşünen ve o paraya da ihtiyacı olan kardeşlerimiz vardır. Onlar için gerçekten üzülüyorum. Ama yapmaları gereken tek şey, şartlar ne olursa olsun borsada hani kol keserek ciddi zararla çıkarlarsa inanın borsaya da küsecekler. Hani kendilerine de ciddi maddi açıdan zarar vereceklerdir. Belki manevi açıdan da psikolojik olarak da ciddi zarara uğrayabilirler. Dediğim gibi ben çok fazla dert etmiyorum. Düştükçe toplamaya gayret ediyorum. İmkanım oldukça elimden ne kadar gelirse alttan alttan topluyorum dostlar. Hani bu süreçler de mutlaka geçecektir. Hani borsa nasıl bir anda bir seviyeden aylar içerisinde 3-5 ay içerisinde ciddi anlamda yükseldiyse hani 1-2 ayda düşebilir, düzeltebilir. Daha sonradan hani satışlar sona erer, işte çıkan çıkar, çıkar, kalan kalır, bilançolar açıklanır, temettü dönemi gelir, hisselerin temettü beklentileriyle insanların hücumuna uğraması oluşur. Yani hisselere hücum ederler, yükselir. Daha sonra yine düşebilir. Hani bu piyasalar böyle dalgalıdır. Ama uzun süreli eğer doğru hisselerdeyseniz kazanç kaçınılmazdır dostlar. Mutlaka kazanırsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve unutmayın, şirketlerin geleceğine yatırım yapıyoruz. Bugününe, yarınına değil.
Çok ileri tarihlere, bir yıl sonrasına yatırım yapıyoruz. 9 ay, 3 sene sonrasına, 5 sene sonrasına yapıyoruz. Ben durmadan Ereğli Demir Çelik alıyorum. Fiyatına da inanın ki hiç bakmıyorum. Elimde biriktiriyorum. Yani onu bir birikim, bir para biriktirmek gibi düşünün. Öyle bakıyorum. Hani karda mıyım, zararda mıyım, ne kadar bu tepe seviyeymiş, bu düşükmüş bakmıyorum. İmkanım oldukça lot sayılarımı arttırıyorum, arttırıyorum. Bir gün emin olun ki oradan ciddi bir kazanç elde eden bir insan olacağım. Sizlere de hani bu tip tavsiyelerim olabilir. Yani borsaya bir yatırım aracı gibi bakın, biriktirmeye çalışın. Yani karınıza, zararınıza çok fazla takılmayın. Psikolojinizi güzel yönetin. Ekranlardan uzak durun dostlar. Hoşça kalın. Görüşürüz bir dahaki videomuzda. Sizleri seviyorum dostlar.